Arkadaşlar bugün size birlikte petrol yapımını göstereceğim. İlk önceki gri betonumuzu koyuyoruz. Benzini yeniletmek için dağıtıcı ve ateş direnci iksiri. Bunlar benzin yeniletme. Koyduk buralara. Şimdi petrol yeniletme için de koyuyoruz. Şimdi marketleri de yapıyoruz. Koyduk buralara. Şimdi marketimizi yapalım. Sonrasında da banka. Yo A T M yapacağız. Gördüğümüz gibi marketimizi de yapıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi marketin içerisine cips, dondurma ve çikolata da yapılacak. Haz- Evet arkadaşlar, marketimizi yaptık. Üzerine taş basamak, sandık, yani paralarımızı da vermek için. Evet, şimdi hazır. Burası cips standı. Burası da, da, da dondurma standartı var. Gündüz yapıyoruz. Sonra da markamızı yapıyoruz. Markası B P. Hazır. Şimdi üzerine e, fiyatlarımızı yazacağız. B P. Şimdi arkadaşlar, şimdi benzin etme için yüz lira gerek.
Mazot da yüz elli T L. Arkasını da yapıyoruz. B P Benzin yüz T L. Mazot yüz elli T L. Evet arkadaşlar, B P'miz hazır. Son olarak da da, da üstüne B P logosunu çiziyoruz. S A yani yeşil renkte. B P. Bakın yeşile döndü. Arkasını da yapıyoruz. Evet arkadaşlar, bitti. Benzin istasyonumuz tamamlandı. Şimdi abone olun. Bildirim açın, like atın. Bye bye.